Hiçbir şey.
Niye?
Öbür dünya daha iyi.
Peki asla yapmam dediğin ama günlük hayatta sürekli yaptığın ne var?
Ay bilmiyorum ki.
Niye?
Her şeyden çünkü seviyorum her şeyi.
Hani şöyle dediğin, şunu yap yapmıyorum diyorum ama yapıyorum, ben akıllanmam.
He, sigara.
İyi günler.
Cebi olsa yanında ne götürürdün?
Dolar.
Peki günlük hayatta asla yapmam dediğin ama sürekli yaptığın ne var?
Ee, asla yapmam. Affetmek.
Kefenin cebi olsa yanında ne götürürdün?
<laughs> Hiç düşünmemiştim.
Düşünebilirsiniz.
Güzel bir amel yeter. Başka hiçbir şeye gerek yok.
Peki günlük hayatta asla yapmam dediğiniz ama sürekli yaptığınız ne var?
Ya düşünmeden konuşayım bari.
<laughs> Teşekkür ederim.
Vallahi kefenin cebi olsa yanımızda ne götürdük? İnan hiçbir şey götüremezdik herhalde.
Peki götürdünüz farz edelim.
Vallahi ben fazla <laughs> uğraşıyorum çok. Yani götüreceğimize
Peki günlük hayatta asla yapmam dediğiniz ama sürekli yaptığınız ne var?
Aslında çok alışkanlıklarımız var. Ama şu an inan aklıma gelmiyor. Herhalde soğuğun etkisiyle. Peki teşekkür ediyorum.
Kişinin cebi olsa yanınızda ne götürürdünüz?
Ne götürürdük yani? Annemin fotoğrafını götürürdüm.
Peki günlük hayatta asla yapmam dediğin ama sürekli yaptığın ne var?
Sürekli yaptım. Vallahi yalan söylemek.
Kefenin cebi olsa yanında neyi götürürsün?
Ne götürürdüm? Valla annemin bir şeyini götürdüm, kolyesini falan.
Peki günlük hayatta asla yapmam dediğin, sürekli yaptığın ne var?
İşe gelmek. Her akşam gelmeyeceğim diyor, sabah geri geliyor işe.
Kefenin cebi olsa yanımda ne götürürdüm? Hiç düşünmedim yani. <laughs> Yani Yani o anda insan herhalde hiçbir şey götüremez yani.
Düşünün.
Peki düşünün, götürebileceği ihtimaliniz var. Ne götürürdünüz?
Para götürenler var ama ben. <laughs>
Peki günlük hayatta asla yapmam dediğiniz ama sürekli yaptığınız ne var?
Sigara içmek.
Nasıl?
Kefenin cebi olsa yanınızda ne götürürdünüz?
Kefen götürürüz.
Peki günlük hayatta asla yapmam dediğiniz ama sürekli yaptığınız ne var?
Unutkanlık oluyor.
Mesela?
Dalgınlık gibi bir şey.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Ne götürürdüm kefenin cebi olsa yanımda ne götürürdüm? Hiç aklıma gelmeyen bir şey var. Ahmet amca ne götürdü kefenin cebi olsa? Ahmet amca iyidir bu bilir. Vallahi aklıma bir şey gelmiyor ama.
Peki günlük hayatta asla yapmam dediğiniz ama sürekli yaptığınız ne var?
Kefenin keyif, keyif götürürdüm. Kefenin cebi olsa keyif götürürdüm.
Keyif mi?
Evet. <laughs> Keyif götürüldü. Kolay gelsin.
Sağ olun, iyi günler.
Kefenin cebi olsa yanımda ne götürürdüm? Güzel soru. Güzel sorunca şey yapamadım ama.
Düşünün, sorun yok.
Benim için manevi olan bir şey götürürdüm herhalde. Yani maddi şeylerden ziyade.
Bulamadım.
Peki ikinci soruyu yönelteyim. Günlük hayatta asla yapmam dediğiniz ama sürekli yaptığınız ne var?
Asla yapmam dediğim sürekli yaptığım. Ee, öyle bir şey yoktur benim hayatımda. Ben normal bir insan bir insanım aslında ama öyle bir şey yoktur benim hayatımda.